yirmi dört sabahtan yeniden günaydın. Bugün saç dökülmelerini, saç ekimini konuşacağız. Uzman doktor Melike Külahçı bizimle birlikte. Melike Hanım, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın.
Şimdi saç ekimini konuşacağız ama öncelikle şu soruyu size soralım. Ee, az önce de yayın arasında da biz sizinle konuşmuştuk. Herkesin size en çok sorduğu soru. Saç neden dökülüyor?
Evet, burada beklerken bile bana hemen sorular geldi. Saçım neden dökülüyor? Kadınlar ayrı sebepten, erkekler ayrı sebepten saç döker. Önce orada bir hemfikir olalım. Erkeklerin dökülmesi daha çok genetik kaderleriyle ilgilidir. Bunun için hemen aa babamın saçı dökük benim de dökülecek diye karamsarlığa kapılmasın genç erkekler. Birebir geçişi yok. Anne ve baba tarafından gelen genlerin bir yeni kombinasyonu söz konusu olduğu için babanıza bakarak saçınız dökülecek mi dökülmeyecek mi anlamazsınız. Ama geçişin genetik olduğunu bileceğiz. Yani bir yeni genetik haritasıyla doğduğunda her bir erkek bebeğin saçının ne zaman döküleceği bu haritada yazılıdır. Bu tamamen genetik olduğu için zamanı ve saati gelince dökülecek olan bir saçtan bahsediyoruz. Erkeklerinki anladığımız gibi tamamen kalıtımsal. Ama kadınlara gelince onların dökülmeleri daha fazla e, hormon dalgalanmalarına, daha fazla diyet yanlışlarına, tabii ki onlarda da genetik zemine dayalı dökülmeler, dökülmeler olabiliyor. Özellikle Türkiye'de kadınların en çok saçını döken sebeplerden biri kansızlıktır. Demir eksikliği anemisi diye bildiğimiz e, durumlardır. Tiroid rahatsızlıklarıdır. Ani başlayan hipotiroidi, hipertiroidi belirtileridir. Dolayısıyla kadınların saçlarının neden döküldüğünün anlaşılması için standart bazı testlerin önceden yapılması gerekir. Erkeklerin durumu daha kolay, onların hormonlarının yıkım ürünü saç dökülmesine sebep oluyor ve bu da genetik e, biçimde idare edildiği için onlara daha çok saç ekimi tavsiye ediyoruz.
Peki saçlarla erkekler için de kadınlar için de aynı şekilde çok fazla oynamak e, etkili midir ya da dış faktörler, başka çevresel faktörler etkili midir dökülmesinde?
Bütün anne babalar çocuklarının çok jöle sürdükleri için saçlarının döküldüğüne inanıyorlar.
Bu çok merak edilen bir şey.
<laughs> Ben de o zaman diyorum ki hayır, jöle saçı dökmez. Öyle tabii avuç avuç döküp de cildi tamamen kapatacak, saçlı deriyi tamamen örtecek biçimde jöle kullanmaktan bahsetmiyoruz. Ama minik bir jöle o kadar da zararlı değil. Özellikle de gece yıkanıp yatılıyorsa saçı dökeceğine biz inanmıyoruz. Çok oynamak deyince evet, kadınlar çok fazla çekerek e, fön çektirme. Fön niye çekilir? Çekilmesi gerekmez. Fön tutulabilir de, fön düzeltme işlemi de olabilir. Evet, kadınların da fazla bu işlemleri yaptırmaları, fazla saç rengi açtırma işlemleri yapmaları. Şu anda çok moda çok uzun saç taşımaları. Çok uzun saç kadınlar için gerçekten saç köküne büyük bir stres anlamına geliyor. Bunu kadınların çok iyi anlamaları gerekiyor. Bunlardan kaçınırsak saçımız zaten keyfi yerinde olacaktır. Eğer bir genetik altyapısı ya da bahsettiğimiz e, bazı sistemik rahatsızlıklar yoksa.
Çok yıkamak da saçı kurutur döker gibi bir söylenti vardır bu jölelerle ilgili olduğu gibi. Bunun bir aslı var mıdır? Ne kadar sıklıkta Yıkamak gerekir.
Yıkamak gerekir. Tabii ki saçın yapısına bağlı, saçlı derinin yapısına bağlı. Bu saç kökünün eğitilebilir olduğunu gösteren bir durumdur. Her gün yıkarsanız her gün ister. Günde üç kere yıkayın, beş kere ister. Dolayısıyla bunu bir tempoya oturtup bir gün çok sık, bir gün çok seyrek yıkamıyoruz. Ee, kışın her zaman anlattığımız gibi bir gün yıkayın, ertesi gün yıkamayın. Ama yazın her gün şeklinde anlatıyoruz. Günde iki kere yıkananlar için de birincisinde su, sadece sudan geçirin, öbür, öbüründe gerçekten şampuanlayarak yıkayın diyoruz. Bir şampuan her zaman yetiyor. üç beş şampuan yapıp kaynar sularla başınızı yıkamayın. Bu daha hızlı yağlandırır şeklinde de açıklayıp anlatıyoruz. Temiz saç çok önemli ama gereğinden fazla temiz saçı istemiyoruz.
Şimdi o zaman e, saç ekimine geçelim.
Geçelim.
Bu önerileri aldıktan sonra e, saç ekiminde hangi yöntemler kullanılıyor? Çünkü çok farklı şeyler de var. Özellikle kök hücre katkılı saç ekimi benim çok dikkatimi çekti.
<laughs> Evet.
Bu nasıl oluyor? Yani bizim o bildiğimiz alışık olan enseden alınan saçların işte saçın seyrek olduğu alanlara ekilmesinden farklı bir yöntem mi? Nedir?
Öncelikle saç ekiminde çok karışık yöntemler yok. Ne yapıyoruz? Gerçekten sağlam genetiğe sahip saç köklerini iki kulağımızın arasından topluyoruz. Bu küçük bir cerrahi işlemdir. Diş hekiminde yapılan tedavilere çok benzer. Yaklaşık dört altı saat kadar sürer. Bittikten sonra da araba kullanarak eve dönme şansı veren küçük bir işlem. Küçük cerrahi işlem demek, bunu küçümsemek anlamına gelmesin.
Gelmesin, doğru.
Ee, çok dikkatle ve özenle yapılması gereken, yine steril şartlarda olması gereken bir işlem. Ee, bu işlemi yaptıktan sonra ve, e, saçın daha iyi çıkması için yıllardır biz de yaptığımız gözlemlere dayanarak ve gittiğimiz toplantılara, okuduğumuz şeylere dayanarak kök hücre konusunu e, daha yakından bakmaya başladık. Bir araştırma ekibi kurduk. Bu ekip şimdi ne yapar? E, kendi vücudundan, saç ekimi yapılacak kişinin kendi vücudundan alınan doku. Bu kulak arkasından bir miktar kıkırdak olabilir veya kendi yağ dokusu olabilir. Bir enjektör dolusu yağ e, donate ediyor hasta önden.
Hı hı.
Bunun içindeki kök hücreler toplanarak bir iki pasajla e, arttırılıyor. Sonra bu işlemden sonra ortaya çıkan kök hücreler saçlı deriye uygulanıyor. Bazen sadece bu işlem, hiçbir saç ekimi işlemi yapmadan yapılan bu işlem bile saç köklerini canlandırmak için bir e, tetik e, görevi e, yap, yapabiliyor. Ancak bu herkeste her zaman e, olacak bir işlem değil. Neden? Birincisi doğru hastayı seçmek önemli. İkincisi de daha çok e, saçlı deride hiç saçı kalmamış, çok incelmiş ciltlerde uygulanan bir yöntem. E, zaten bol bol saçı olan ve zaten e, cilt kalınlığı yeterli olan kişilerde böyle bir desteğe fazla da ihtiyaç olmadığından onlar da denemiyoruz. Daha çok kellik yaşı dediğimiz, yani saç dökülmesi çok eski zamana dayalı olduğu için saçlı derisi çok incelmiş kişilere önce bu işlemi yapıp sonra saç ekimini tavsiye ediyoruz. İşte saç kökü des, e, kök hücre destekli e, saç ekimi deyince bunu anlıyoruz.
Hmm, yani e, destekleyici aslında daha iyi, daha olumlu e, başarı ihtimal arttırıcı bir destekleyici süreç.
Başarı şansını arttırıcı bir hazırlık olarak bunu e, düşüneceğiz. Çünkü e, yanlış olarak insanlar kök hücre deyince birdenbire işte tamam her şey bulundu buraya kadar falan.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Sıfırdan bir saç kökü üretmek söz konusu değil. Bizim ürettiğimiz cilt altı bağ dokusunun ana hücreleri. Bunlar çokça olursa e, cilt daha iyi beslenince e, yapılmış ekimdeki saç köklerini daha güzel besliyorlar, daha güzel tutunmasını sağlıyorlar. Bu aynen bir saksı içindeki bitkiyi diğer bir saksıya aktarırken eğer toprak azsa önden toprağı bollaştırıp sonra ekimi yapmaya benzetilebilir.
Peki herkes saç ektirebilir mi? Yani herhangi bir işte tansiyondur, kalp rahatsızlığı olan bir kişi, böyle bir engel var mı? Bir de ekildikten sonraki süreç aslında e, ne kadar e, süre sonra o saçlara kavuşabiliyor saç ektirenler?
Bir de galiba o ekilen saçlar, ben <clears throat> çevremde de ektirenler oldu. E, döküldüğünü ilk ekildikten sonra aa eyvah ekilen saç döküldü diye de bir panik hali oluşuyor.
İlk bayılanlar.
E, o süreci evet anlatmak çok iyi olacak.
Evet, hiç korkmanıza gerek yok. Eskiden biz yalnızca çok genç erkeklerin böyle çok korkuyla eyvah dökülmesin diye geldiği e, bir işlemdi saç nakli. Şimdi artık her yaşın, dün yetmiş yaşındaki hastamıza yaptık. Çok hayat dolu bir beyefendiydi. Her yaşta yapılabilir. Öncelikle bunu söyleyelim. Yaş ilerleyince tabii ortaya çıkabilecek diyabet gibi, yüksek tansiyon gibi sorunların önceden e, kontrol altında olması bizim için yeterli. Nasıl diş hekimine giderken özel bir hazırlık yapmıyorsak ve kullanılan e, lokal anestezikler dikkatli doktor denetiminde ve bir e, deneyimli ekip deneyim, e, deneyimli ekibin elinde gayet dikkatli kullanıldığında risksiz olduğu için her yaş grubuna ve her türlü rahatsızlıkta e, önlem alınarak yapılabiliyor. Saç ekildiği gün gayet güzel ve mutlu bir gün o gün. E, kırmızı noktalar dışında herhangi bir şey gözükmüyor. Çünkü bir hafta sonra o kırmızı noktalardan kurtulunca kirpi gibi oluyor baş. Birçok saç, böyle ona dokunmaya insanlar doyamıyorlar. Çok hoş <laughs> gözüküyor. Ancak ne yazık o ilk dökülenlerin birçok bölümü dökülüyor. Eğer bir kök hücre desteği varsa o zaman daha az döküldüğünü de burada söyleyelim hemen. Ee, saç telleri uzamaya başlıyor. Ancak bu biraz hayal kırıklığı yaratıyor. İki hafta sonra o uzamaya baş, başlayan teller maalesef dökülerek kayboluyorlar. Bekleme dönemi üç ay kadar. üç ay beklerken girişimden önceki durumunuz nasılsa aynen öyle beklediğiniz için çok özel bir şey yapmanız gerekmiyor. Yani hiç kimseye de saç ektirdim diye anlatmanız da gerekmiyor. Böyle olduğu takdirde herkes sizinle uğraşmaya başlıyor. Hatta bir arkadaşımız söylemişti, işte e, bir plazada çalışıyormuş, on birinci kattan ikinci kata kadar herkes toplanıp sabahları görmeye geliyorlar.
<laughs> Sonuç nedir?
<laughs> Diyorlarmış ki ne oldu bugün uzadı mı?
Görelim.
Gece diyor ki geceden diyor sabah ne değişecek, hemen her gün gelip bakıyorlardı. Onun için söylemek de gerekmeyebilir ama iyi haber üçüncü ile altıncı ay arasında saç uzamaya başlıyor. dokuz ay on gün sonra biz böyle hatırlatıyoruz. En iyi haline alıyor. Bu saçlar kalıcı oluyor ve özel bir bakım gerektirmiyor.
Hı hı.
E, erkek kısmına böyle her gün uğraşacağı bir şey zaten çok uymaz. Onun için onları çizen bir şey olurdu. Onun için bu saçları hiçbir şey yapmak gerekmiyor. Sadece yıkıyorlar, tarıyorlar, kuaföre ayda bir gidiyorlar. Bu saç ömür boyu kalıyor. İşlemin sağlığa hiçbir zararı olmadığını da hemen buradan hatırlatalım. Gerek kök hücrenin desteği şu anda Türkiye'de e, Sağlık Bakanlığı tarafından izin verilmiş laboratuvarlarda yapılan rutin bir işlem şeklinde yapılan bir işlemden daha fazlası değil. Dolayısıyla sağlığa bir zararı olmayan bu işlemden sonra insanlar daha saçlı olmanın keyfini sürebiliyorlar.
Peki saçın ekildiği belli oluyor mu?
İşte en mühim soruyu sordunuz bence. Sadece saçta değil ama estetik cerrahinin tüm operasyonlarında eğer ameliyat görülüyorsa, öyle burunda, kulakta, her neredeyse görülüyorsa o iyi bir sonuç bize göre değildir. Son derece doğal olabilmesi için belki şeylerde de görüyoruz, oynayan filmde de görüyoruz. Büyütücü altında ve e, çıplak gözün görmeyeceği kadar ince bir işlem yapılırsa çıplak göz sizde hiçbir zaman bir saç nakli yapıldığını görmez, anlamaz.
Hmm, bazen şimdi özellikle ben Taksim'de çok görüyorum. Arap turistler yaptırıyorlar. <laughs> Onlar da bayağı bir yara gibi oluyor, belli oluyor çok ama diyorsunuz ki hani tekniğe göre herhalde ya da uygulanan teknolojiye göre hiç belli olmuyor.
Ee, ilk gün tabii ki kırmızı noktalar şeklinde belli oluyor. Bu belli olma dönemi altı yedi gün kadar. O yedi günü Türkler şapka takarak ya da evden çıkmayarak, ama Araplar aleni sokakta <laughs> gezerek geçirdikleri için ve çok da sevindirici bir olay aslında.
Araplar böyle şey takıyor.
Türkiye bir saç ülkesi olmaya başladı. Bizim yurt dışı hastamız yaklaşık yüz hastanın yirmisi yurt dışından geliyor. Bunun yarı yarıya bir bölümü İskandinavya, e, Almanca konuşulan ülkeler, İngiltere bu taraftan geliyorsa diğer yarısı Arap ülkelerinden geliyor. Ve bir e, hap haline gel, yani saç nakli deyince aa Türkiye şekline e, soktuk işi.
Türkiye akla geliyor.
Gerçekten bundan dolayı bütün ulus olarak gurur duyabiliriz. Çünkü bir operasyonla anılmak, bir tıbbi hizmetle anılmak bir ülke için prestijli bir durum sonuç olarak.
Evet. Ee, şimdi biz hep erkeklerin saç ekimini görüyoruz, çevremizde biliyoruz. Kadınlar için de yapılabiliyor.
Yapılabiliyor.
Evet e, ve süreç aynı şekilde, başarı şansı aynı şekilde değil mi? Herhangi bir farklılık oluşuyor mu?
Biz kadın hastalarımızı açıkça daha çok seviyoruz. Çünkü onlar daha cool davranıyorlar, daha rahat sonuç bekliyorlar. Evet, kadınlara da yapılabiliyor. Ancak kadınlarda da erkek tipi saç dökülmesi ise bu işlemi yapıyoruz. Bu ne anlama gelir? Verici alanları bozulmamış, yeterince sağlam ve bol saçlıysa ama diğer bölgelerde seyrelme varsa evet, kadınlara da bu işlem yapılabiliyor. Şimdi bunu yalnız yanlış anlamayalım. Sizin gibi saçı olan hanımlar bazen geliyorlar. Diyorlar ki bana saç eker misiniz? Yok, size saç ekemeyiz. Çünkü görünür hale gelmeden cilt bir saç ekimi yapmak pek uygun düşmüyor. Cilt gözükmeye başladıktan sonra ise gerçekten de bize ihtiyaç doğmaya başlıyor.
Şimdi peki bir e, arkada görüntülerde de görüyoruz. Oldukça e, Yorucu bir süreç gibi görünüyor bu doktorlar açısından da. Çünkü çok ince ince çalışılıyor, çok zahmetli bir süreç. Böyle olunca da akla e, acaba çok pahalı bir işlem mi sorusu da geliyordur muhakkak. E, pahalı bir işlem mi saç ekimi?
Ee, bana sorarsanız çok ucuz bir işlem. Çünkü bir kere yaptırıyorsunuz, ömür boyu bunun keyfini sürüyorsunuz. Düşünün ki kırk yaşınızdasınız, otuz sene, otuz beş sene başınızda taşıyacak bir şeyi ödüyorsunuz. Onun için otuz beş seneyi böldüğünüzde bence çok ucuz bir işlem.
Valla psikolojik e, etkisini de düşünecek olursak bence de öyle. Çünkü dediğiniz gibi hani çok takıntı haline getirenler de var yani e, saçının olmaması.
Eskiden gerçekten çok buna psikolojik olarak takılanlar gelirdi ama şimdi öyle değil. Hani e, dişine, gözüne, başına dikkat eden, biraz kendine dikkat eden hemen hemen herkesin aklına geliyor. Ve siz de etrafınıza bakın, eskiden çok ampul insan görürdünüz. Böyle aa o da bu da falan sıfırlamış saçı, çok insan görürdünüz.
Hı hı.
Ben şimdi çok az görüyorum.
Evet ama sadece sadece saç nakli değil.
Bir şekilde çaresine bakıyorlar.
Ben internet sitenizde baktım sizin de sakal, bıyık, kaş nakli de artık e, yapılabiliyormuş.
Evet.
Bilmiyorum Kahraman, daha önce duymuş muydun? Bana çok enteresan.
Bıyık nakli valla belki, gerçi biz sürekli tabii tıraş oluyoruz ama mesela benim de sakallarım çoktur, bıyık yoktur mesela bende.
Sürekli kesmeye uğraşırsın yayın için, zahmetli olur.
Bıyık nakli durum olursa.
E,
Herkes de öyle bir zayıf, bir kuvvetli bıyık sakal ilişkisi ya da favorisi kısa olanlar, az olanlar ya da kaşının ortası kenarı bir yerinden çok daha az kaşlı olanlar.
hı hı.
Erkeklerin plus elli diyoruz ona. elli üstü erkeklerin kaş kuyruğu hemen hemen hiç yoktur.
Evet.
Onların tamamlanması yüzü birdenbire daha genç, daha anlamlı yapar. Böyle herkesin bir eksik kılı vardır mutlaka. Onlar, <laughs> onlar tamamlanabilir.
Muhakkak <laughs> eksik bir durum vardır, tamamlanabilir. Melike Hanım, çok teşekkür edeceğiz size. E, süremizin sonuna geldik ama ben bir on saniye cevap almak istiyorum sizden. Çok kısa hemen şunu sormak istiyorum.
Evet.
E, bayanlar için tabii normal günlük, erkeklerde de var saç dökülmesi durumu olduğunda. O dökülen saç yerine çıkar mı, yoksa artık o dökülen, elimize gelen saç e, saçın bulunduğu hücre bitmiş midir, kapanmış mıdır?
Artık bitmemiştir. İyi haber şudur. Özellikle uzun saçların ömrü tam üç üç buçuk senedir. üç buçuk sene ne uzadıysa uzadı. Ondan sonra uzatmaya çalıştığınızda devamlı saç dökülmesi yaşamaya başlayacaksınız. E, dökülen saçın yerine derhal yenisi gelir. Ancak bazı testlerle ortaya çıkan, özellikle tiroidle ilgili bir sorun, sorununuz, özellikle overlerle ilgili, kadınların yumurtalarıyla ilgili bir sorununuz varsa, özellikle demir eksikliği aneminiz varsa, özellikle az çalışan hipo ve çok çalışan hipertiroidiniz varsa, az önce de söylemiştik, e, eser elementlerin eksiklikleri varsa, bunlar standart testler olarak zaten başvurduğunuzda bir dermatolog ya da bir saç kliniği sizden hep istiyor.
Hı hı. Peki.
Bunlara bakıldığında eğer bunlar yoksa mutlaka o dökülen saçın yerine yenisi gelecek.
Çıkacaktır. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Doktor Melike Külahçı'ya bizimle birlikteydi. Ee, saç dökülmelerini, saç ekimini konuştuk. Kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından spordaki gelişmelerle devam edeceğiz. Değer Okşar burada olacak.